Durursan düşersin. O lafı biliyor musunuz siz? Yani ne demek istiyorum? Gözünü kırparsan eğer ölürsün. Sonra aa öldüm dersin.
Çağır hocam.
Goliath çağırıyorum hocam izninle. Gel la Goliath. Titan mı geliyor gökyüzünden?
Erken çağırdı sanki biraz.
Ne geliyor? Hızlandırırız ya çift kareyle.
Oha o ne lan, kafamıza da iniyordu.
Oha. Aç, aç bakayım kapağı.
Açıl.
E.
Açıl lan. Şşş, açsana.
Sen hayırdır ya?
Açsana oğlum.
Ha. Ha içine giriyorum ben bunu.
Heh.
Nasıl ya?
Oo hocam. Harbi güzel.
Oo, Titanfall'a çevirdim oyunu.
Bunu da ben çağıracağım.
Vallahi
Vay be. Şekil oldun ha.
yapıştır. Yalnız erken çağırmışım hocam. Canı azalıyor. Dur dur göstereceğim arkadaşlar size Titan'ımla.
Ne oldu lan? Patladın.
Ne sistem eki la?
Ne oldu?
Lan Titan'ı ça-
Titan gitti. Hocam içeri kaç, içeri. İçeri kaç. Gel gel gel.
La alay mı ediyorlar?
Senin oğlum senin Goliath fena patladı.
Kullandırtmayacağın ne veriyorsun bana o zaman? Vallahi şuuru kaydı zaten ekranın ya. L S D kafası yaşıyor benim eleman.
Sistemi hack ettiler. Ah, itler geldi. Şşş. Köpek vurdurtmayın lan bana.
Rahat durun lan.
Köpekler bizim
Biz, biz hayvansever insanlarız.
dost, dostumuzdur.
Yapmayın. Al.
Aha. Hemen yanındayım hocam. Hemen yanındayım.
Elaydan mı? Hocam. Kaldıracağım. Hocam. Ha.
Ben, ben abi yapma be ya.
Kal Allah.
Şapka çekil önümden çekil. Değil mi?
Ne olacak hocam bu gençliğin hali diyorum, tamam mı çoğu zaman? Hani şu kadar sabır be. Şu kadar sabır hocam.
Şapka çıkarsa kel görünür yani.
Tüt. Lan. Bu da tamam. Ya ne smoke attınız ya. Yemin Counter Strike'a çevirdiler oyunu.
Aa! Lan belanı vermesin. Nasıl çıkıyor manyak? Abi.
Ama ben bir şey diyeyim. Lag var. Hile var. Ya çok kötü. Çok pis olaylar dönüyor bu oyunda. Ben söyleyeyim.
O ne be? Lan de git lan. De git lan.
Bogami'den harika bir atlayış. <laughs> Ulan karaya düşüyorum sana.
Red.
Oha! Üç kişi arabadan indiler. Kaptan hemen pozisyon al. Of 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 of. Allah'ım sana geliyorum. Adamlara bak ya, mafya gibi çıktılar ya aracın içinden.
Hele cana bak hele. Sen hele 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 hele. Hele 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 hele.
Buradan gidiyorum. Lan devam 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 et. Devam et. Allah belanı vermesin, sandalyem kırıldı. Abi sandalyem kırıldı, şaka gibi. Abi sandalyem kırıldı. Abi sandalyem kırıldı. Dur, toplayamıyorum kendimi, dur. Oha, sandalye kırıldı. Gene kırdım sandalyeyi. Baksana sandalye paramparça.
Ba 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 ba. Black Prince birazdan sizlerle olacak. Ba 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 ba
Düştüm ya, kafamı vurdum.
Arka tarafı vurdum, harbiden vurdum, kafamı vurdum ya.
ba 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 ba.